Değerli izleyenler, Avrasya gündeminin en başında aktarmıştık. St. Petersburg'da Uluslararası Enerji Forumu yapılıyor demiştik. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev de orada. Hem Kazakistan gündemini hem bunu almak üzere dönüyoruz. Caner Salıbay karşımızda. Caner, sözü sana bırakıyoruz.
Teşekkürler Serpil Dizarlar. Sizin dediğiniz gibi Kazakistan Devlet Başkanı Kasım-Jomart Tokayev şu an St. Petersburg'da bulunuyor. Cumhurbaşkanı St. Petersburg 25. Uluslararası Ekonomi Forumu'nun 25. yıl dönümüne adanan oturuma katılacak. Rusya ziyareti kapsamında Tataristan Cumhurbaşkanı Rüstem Minnihanov ve Başkurdistan Devlet Başkanı Radiy Habirov ile ikili görüşmeleri yaptı. Görüşmelerde ülkeler arasındaki ortak projeler ve işbirliğini güçlendirme çabaları masaya yatırıldı. Aynı zamanda Cumhurbaşkanı şu anda söz konusu toplantıya da katılım sağlıyor. Ziyaretin sonunda Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ile de görüşme yapılması bekleniyor. Öte yandan Kazakistan ve Azerbaycan arasındaki işbirliği güçleniyor. İki ülke arasındaki demiryolu taşımacılığı hacmi 3,5 kat arttı. Bu yılın ilk 5 ayındaki son verilere göre Kazakistan ve Azerbaycan demiryolu taşıma hacmi 2021 yılının aynı dönemine göre 3,5 kata artış sağladığı açıklandı. Gıda ürünleri taşımacılığındaki büyüme de %2'ye arttı. Yani Ocak-Mayıs döneminde Kazakistan Demiryolu ve Azerbaycan Demiryolu arasındaki işbirliği kapsamında taşıma hacmi 1388 bin tona ulaştığı açıklandı. Bu arada Azerbaycan Tarımsal Araştırma Merkezi'ne göre Kazakistan'ın tahlının Azerbaycan'a ihracatı yaklaşık 156 ton, yani 49 milyon dolar değerinde gerçekleştirildiği açıklandı. Öte yandan Kazakistan'ın ilk ulusal kurultayı yapıldı. Kazakistan'da yeniden yapılan 3 bölgelerin birisi olan Ulutau bölgesinde gerçekleşti ve Kazakistan Devlet Başkanı Kasım-Jomart Tokayev de söz konusu kurultaya katılım sağladı. Cumhurbaşkanı Ulusal Kurultay'ın sivil toplumun temel kurumlarından biri olması gerektiğine dikkat çekti ve halka sürekli olarak reformların iyileşmesini anlatmalı, ilerleyişini anlatmalıyız. Modernleşme süreci yavaş yavaş ülke çapında oluyor. Ülkedeki değişimi herkes kendi işi gibi görürse gerçekten yenileme yoluna girmiş oluruz açıklamasını yaptı. Söz konusu kurultay Yeni Kazakistan Reform Paketi çerçevesinde kurulmuştu. Şu anda 117 katılımcı söz konusu kurultaya katılım sağladı. Bir sonraki toplantının da Türkistan şehrinde yapılacağı açıklandı. Tüm Kazakistanlıların tekliflerini Ulusal Kurultay'ın sekreterliğine ulaştırılabilmesi için bir online platformda yapıldığı belirtildi diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Caner Salıbay'a Kazakistan gündemi için teşekkür ediyoruz değerli izleyenler.